Number1 Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Aydilge. Hoş geldin Aydilge.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
<chuckles> Sizi gördüm, daha iyi oldum. Olabildiğim kadar iyi olmaya çalışıyorum. Motivasyonumu bütün bu pandemi döneminde kaybetmeden çalışmaya devam ediyoruz.
Harikasın. Arkadaşlar Aydilge biliyorsunuz Gripin grubunun solisti Birol Namoğlu ile beraber harika bir düet yaptı. Parmak İzlerin şarkının adı. Ve bu şarkı kısa zamanda çok popüler oldu. Hem radyo listelerinde hem dijital platformlarda. Yani olması gerektiği her listede en üst sıralarda yer aldı. Gayet de keyifli bir dönüşler aldın diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aslında çok da mutlu oldum. Çünkü genellikle böyle içinde arabesk tınılar olmayan ya da rap olmayan şarkılar bu aralar pek dinlenmiyordu. Ve özellikle slow şarkılar da biraz radyolarda da zor gider ama gerçekten insanlar çok sahiplendiler, çok sevdiler. Sizin gibi gerçekten müzikten anlayan müzik direktörleri de destek oldular. Çok güzel gitti şarkımız, çok seviliyor. Ben de çok mutluyum.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Programımızın hemen başlangıcında bu video klibi bir daha izleyelim. Şu anda bizi izleyen ekranları başındaki seyircilerimiz belki merak ediyorlardı nasıl bir klip oldu. Klipte de böyle çok da güzel bir kıyafet giymişsin.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hani böyle Michael Jackson'ın dışı versiyonu gibi.
O!
Siyah bir kostüm böyle, değil mi?
<laughs> Biraz böyle gotik temalar var aslında elbisenin üzerinde.
Biraz benzettim ona.
Bu sefer styling'i de kendim yaptım Kadir Bey. Çok seviyorum o tarz giysileri. Özel bir yerden getirttirdim onu. Böyle Victoria dönemi, gotik dönem, o havaları yaşatmaya çalıştım kendimce. Çünkü içinde bulunduğumuz mekan da böyle eski tarihi bir mekan. Kadıköy Lisesi'nin kullanılmayan bir yeriydi. O yüzden böyle uyum sağladı diye düşünüyorum. Hoşunuza gittiyse bana ne mutlu.
Ne güzel. Tabii yani gotik zamandan bir şey yapmışsın ama mesela diyelim ki Prag'da gotik bir binanın önünde ya da Charles Bridge'de falan böyle çekseydin tam elbiseyle uyumlu olmuş olurdu.
Tam o zaman çok güzel olurdu.
Orada da biliyorsun katedraller falan gotik binalar inanılmaz
Tabii ki. Ben çok seviyorum o dönemi. O dönemin estetiğini de çok seviyorum. Hep böyle 17. 18. 19. yüzyıl o 3 dönemi, bütün o kıyafetleri, kültürü benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum herhalde böyle eğer hani yeniden doğma varsa belki o dönemlerde mi yaşadım, ne yaptım bilmiyorum. Hatta düğünde bile ben gelinliğimi öyle bir gelinlik hazırlattım.
olabilir.
Biraz böyle pasta gibi oldu hatta. <laughs> Kat kat kat, hani onlar öyle giyerler ya o dönemin kadınları.
Evet, evet, evet. Korseler morseler takıp üzerine bir ton böyle kıyafet giyerlermiş.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Böyle belden aşağısı da böyle alabildiğince geniş filan.
Evet. Çok seviyorum.
Yani o tarihlerde yaşayan kadınların da işi zordu bence. Yani bunları giy çıkar filan.
O yemin ederim onu giymek, şimdi ben izliyorum bazı belgesellerde.
Onları giymek 20 dakika sürüyor. Yani bir kıyafeti giymek ve yardımcısı da giyilemiyor.
Evet.
Mutlaka biri üst üste üst üste o kıyafetleri geçiriyor.
Şimdi tabii bu işbirliği, Birol Namoğlu ile beraber işbirliği ve bu şarkı Parmak İzlerin güzeldi. Bir de şarkının tabii hikayesini dinleyelim. Yani sözü müziği kimin, düzenlemesi kimin, bu düet fikri nereden geldi? Bu hikayeyi dinleyelim bir de senden.
Ben şarkıyı ilk yaptığımda aslında Birol'un sesini böyle duymaya başladım. Hani Birol'la beraber söylersek ne kadar güzel olur diye düşünmeye başladım.
Gayipten Birol'un sesi geliyor. Ben de okumak istiyorum o şarkıyı.
Evet.
Ben de okumak istiyorum. Aydilge diye mi ses?
<chuckles> Gerçekten vallahi öyle hissediyorum. Yani o bir de Gripin'in de ben çok Gripin'i de çok severim.
Evet.
Gripin'in tarzına da benzeyen bir beste oldu. Dolayısıyla Birol'un da hoşuna gideceğini tahmin ediyordum zaten. Yani yoksa ona hani hayat şaşırtırı gel beraber okuyalım demem. Ya da işte sen misin ilacımı gel beraber okuyalım demem. Bunun hoşuna gideceğini tahmin ediyordum. Ve biz bunu aslında 1,5 sene kadar önce ilk konuşmuştuk. Sonra işte hatta 2 sene önce. Sonra araya konserler girdi vesaire. Bir araya gelemedik. İkimizin de çok yoğundu ama pandemi girince araya biz dedik bunu niye yapmıyoruz? İşte fırsata çevirelim.
Evet.
Yani en azından bu kötü olayı bir fırsata çevirelim.
Doğru.
Ve ondan sonra dedi ki Birol, ben dedi sözlerine biraz katkı sağlayayım mı dedi. Biraz böyle hançer atayım mı dedi. Ondan sonra dedim hançer ne? <chuckles> Ne hançeri? Dedi böyle etkileyici birkaç şey ekleyeyim mi dedi. Dedim lütfen hani birkaç şey ekleme. Gel beraber yazalım baştan.
Evet.
Ondan sonracığıma ve oturduk beraber yazdık sözleri de. Çok mutlu oldum ben de çünkü düetler böyle hep proje proje oluyor biliyorsunuz. Bizimki böyle gerçekten isteyerek beraber bir şey üretmenin mutluluğuyla ortaya çıkmış oldu. Yoksa hani şimdi bir düet yapayım. Ay bunu da kimle yapayım? O da bu olsun falan gibi böyle oturup planlanmış, projelendirilmiş bir şey değil. Tamamen içimizden gelen. O da çok güzel katkılar sağladı. Sağ olsun, harika oldu, efsane oldu okuması. Şarkıyı çok yukarıya çekti.
Aslına bakarsanız sevgili seyirciler, Aydilge beni de aradı.
<giggles>
Yani itiraf etmek zorundayım. Ben hiç yalan söyleyemem. Yani bugün bu programdan sonra da Aydilge'nin muhtemelen böyle bir korona olma ihtimali var hepimiz gibi. Allah korusun olmasın kimse.
Allah korusun.
Söylemeden geçemeyeceğim. Beni aradı Aydilge. Efendim işte dedi ki nasılsın, iyi misin? Sadede gel Aydilge dedim. Ya dedi işte dedi Kadir Beyciğim sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Buyurun Aydilge Hanım dedim. Sizi dinliyorum dedim. Bir düet dedi konusu. Allah dedim bugünlerde hiç düşünmüyorum. Kendi solo çalışmama odaklanmış vaziyette. Yok dedi ben Gripin solistiyle düşünüyorum da ne dersin filan. Bana ne soruyorsun kardeşim dedi. <laughs> <laughs> Düet değil de diyet yapabiliriz.
<laughs>
Evet, Aydilge bana düet teklif etti. Ben Aydilge'ye şu anda diyet teklif ediyorum.
Dediniz bir de bana biraz kilo almışsın dediniz. Benim biraz diyete girmem lazım herhalde.
Yo, yo ama iyi olmuşsunuz yani.
Vallahi.
Geçen geldiğinizde çok daha fazla şeydi. Zayıftınız. Şimdi daha iyi olmuş.
Bu arada Kadir Bey gerçekten sesiniz güzeldi. Niye öyle diyorsunuz? Aslında bir düet yapsak mı beraber şimdi canlı canlı?
Beni kimse anlamıyor diye.
Güvenilmez ellere. Ay çok tiz geldi bana.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Pesten çok.
İstersen biraz daha pesten okuyabilirim. Beni kimse anlamıyor diye.
Güvenilmez ellere sarılırdım her gece.
Geceleri çıkardım sahile, dolaşırdım başıboş Yunuslarla. <laughs> Olmadı ya. Şarkı sözlerini bilmediğimiz için. Şimdi konuğumuz Aydilge. Konuğumuz Aydilge, programımız devam ediyor. Arkadaşlar ben şimdi hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir arkadaşım demiş ki beni yayına alır mısın demiş. Senin de bir hayranınmış. Alalım bakalım ne diyecek. Ben şey yapmıyorum öyle yani. İyi günler.
Alo.
Kapıdayım ben, su getirmiştim de içeri almıyorlar.
<laughs> Abi.
Birol Bey'e geldim.
<laughs> Haber abicim, nasılsın?
Abi bir şey söyleyeceğim. Telefonumu kaydettirdiler mi sana ya? Ya şurada iki bir radyo şakası yapalım dedik yani.
Olmaz. Sesini aklımıza kaydettik. O yüzden yemeyiz onu.
Öyle diyorsun ama programa gelmiyorsun. Kaçtık çağırıyoruz gelmiyorsun. <laughs>
Abi ortam değişik. Yoksa koşa koşa biliyorsun. İnşallah düzelince geliriz mutlaka geliriz.
Vallahi sen hiç merak etme. Şu anda Birol Namoğlu'yla konuşuyoruz.
Evet.
Aydilge ile beraber programdayken Birol'u da aramamak olmazdı.
Birolcum merhaba.
Haydi İlgeciğim, nasılsın?
<laughs> Senin sesini duydum, daha iyi oldum vallahi. Ne güzel sesini duymak.
Ay vallahi öyle. Sevgiler, selamlar.
Birol'cum vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Bizden çekinme. Biz süper vericiyiz. Yani herkese dağıtıyoruz bu virüsü. Bir şey olmaz yani. Bağışıklık kazandırıyoruz. Rahat ol yani.
Paylaşıyoruz.
<laughs> Abi şirkette herkes korona oldu. Ben hariç.
Oo maşallah diyelim.
Anla, anla yani.
Maşallah diyelim. Aman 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 maşallah.
<laughs> Maşallah. Sen nasılsın bu arada, korona falan geçirdin mi?
Atlattı Birol.
Ben geçirdim.
Atlattı mı?
En az bir <laughs> tane geçirdim. Atlattım. O yüzden daha bir hassasım sanırım konuya. Ama etrafımızda da öyle çok fazla var. Gruptan Murat da geçirdi. Davulcumuz İlker'in eşi geçirdi. Biz bayağı Geçirdik yani. <laughs>
Bayağı bir geçirgen grup olarak <laughs> birbirinizi aşılamışsınız. Ama şu anda herkes iyi değil mi?
Aynen.
Yani tamamen normale döndünüz.
Şu anda herkes iyi. Hepimiz normale, negatife döndük. Bekliyoruz ki biraz daha güzel, normal günler geri gelsin.
Ama tabii bir de şimdi olanların da şöyle bir avantajı oluyor Aydilge. Onlar artık şey oluyor. Aşılanmış gibi oluyor. Antikorlu oluyor.
Ya, ama bir daha geçirme ihtimali de var.
O 6 ay sonra filan, 6 ay sonra kim ölüyor kim kalıyor yani. O zamana kadar da aşı gelir yani. <laughs>
<chuckles>
Vallahi yine de dikkat etmeye devam ediyoruz tabii.
Evet.
Ama süreç tatsız, kötü. Hastalanınca daha da kötü. İşin paniği psikolojisi çok kötü yani.
Evet evet. Ya ben mesela şey diyorlar Birol. Yani diyorlar ben çok hafif atlattım, hiçbir şey olmadı. Hepsinin yalan söylediğini düşünüyorum. Çünkü en azından bir ateş, bir halsizlik. Ya bir şey yapıyor bu hastalık yani. Değil mi?
Tabii tabii. O mesela arkadaşlarım bazen soruyor ya hafif bir şeyim var, hani acaba korona mıyım, diyorum ki hayır, o gelince onu anlarsın sen. O öyle bir şey değil.
Ya evet.
<laughs> O öyle bir şey değil. O yüzden mutlaka en hafifi dahi olsa zaten o bu yaşadıklarımız, gördüklerimizden sonra onun paniği bile, psikolojisi bile dediğim gibi çok çok felaket.
Sen ne kadar zamanda atlattın Birol'cum?
21 gün sonra negatife dönebildim ben.
Oo. Ya bu Altay vardı şarkıcı arkadaşımız biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Altay bir ay hastanede yattı. Bir ay evde yattı. Üçüncü ayda dedi ki yani dedi böyle iki adım attım.
Ah, ah.
O kadar yoruldum ki dedi. Ama adım attığımda da dünyalar benim oldu dedi. Dışarıya adım attığımda dedi veya.
Ya.
Yani maalesef dikkat etmemiz lazım.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi tabii çok güzel bir ses şeyi oldu sizin Aydilge ile uyuşması oldu. Ve bu şarkı patladı. Demek ki yani ne derler ona, bu pandemi sürecinin ihtiyacı olan bir şarkıymış. Tebrik ediyoruz sizi Birol.
Vallahi teşekkür ederiz. Aydilge'ye tabii asıl büyük alkışlar. Zamanında olmuş demek ki diyelim. Biz 2-3 yıldır bunun konuşmalarını yapıyorduk Aydilge'yle ama konserler, onlar bunlar bir türlü oturup da bunun üstüne kafa yoracak vakit bulamadık. Ondan sonra bu korona, benim korona olduğum dönemde onun geçmiş olsun dileğin üzerine bir şekilde hızlıca işin içinden çıktık. Ellerine sağlık hem Aydilge'nin hem tüm ekibinin. Benim çok çok mutlu oldum. İçinde olmaktan büyük keyif aldım ve çok iyi giden bir iş oldu. Bu dönemde insanlara evlerinde hafif bir duygu, neşe katabildiysek ne güzel, ne mutlu bize.
Evet evet, çok güzel oldu. Çok beğendik. Senin çalışmalar da çok güzel. Sizin yeni bir çalışma, yeni bir proje var mı? Onu da soralım bir katılmışken.
Tabii tabii biz de bir 10 gün oluyor herhalde. Gripin'in Sevdiği Şarkılar serisinin ilk şarkısı Nilüfer'i çıkarttık. Bu Müslüm Gürses'in sesinden beğenerek dinlediğimiz Murat Munga'nın sözlerini yazdığı efendim o güzel şarkıyı yaptık.
Hı hı.
15 Mayıs'ta da Gripin'in kendi şarkısı çıkacak. Parmak İzlerin zaten devam ediyor.
Biraz üretmek lazım. Bunun şeyindeyiz. Evde otur otur konser yok. Oraya bir de alışmış artık zihinler, vücutlar sürekli koşturmaya. Evde oturunca birikti enerji. Şimdi teker teker çıkartıyoruz.
Evet. Harika, vallahi çok iyi oldu. Tabii biz bunu biliyorduk. Senden öğrenmek istedik. Nilüfer'i de şimdi dinleyelim. Müslüm Gürses'in Aydilge hatırlıyorsun, Nilüfer diye bir yorumladığı şarkı vardı.
Tabii ki. Hatta ben daha çıkmadan önce Birol bana dinletti. Çok da beğendim. Herhalde böyle ilk dinleyenlerden biri oldum diye düşünüp seviniyorum, mutlu oluyorum. Birol da inanılmaz güzel yine seslendiriyor. Düzenlemesi de çok güzel. Gripin, tam Gripin tarzında. Yine böyle muhteşem bir eser. Cover olsa bile cover'ı böyle hani layıkıyla yaparak.
Çok.
Çünkü bazen böyle cover görüyorsun.
Bir tarzı var. Bir tarzı var Gripin'in ve Birol'un.
Tabii ki. Tabii ki yani onu hissediyorsun. Bence cover çok önemli bir olay. Yani cover yapıldığı zaman bir anlamı olması gerekiyor.
Önemli. Evet, doğru.
Ve tabii ki.
Bir de kendine yakışması gerekiyor. Hani şeyde mesela atıyorum yani başka bir şarkıyı okuyabilir ve çiğ durabilirdi ama hani gerçekten benimsedikleri şarkıyı okumuşlar, şarkılar okumuşlar. O anlamda da çok başarılı olmuş, lezzetli olmuş. Şimdi dinleyeceğiz zaten şarkıyı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu arada abi bir şey söyleyeceğim. Bir gerçeği de buradan anlatmak istiyorum. Aslında Aydilge ilk önce beni aradı düet yapalım diye.
<laughs>
Ya dedi bir düet olayı var dedi. Seninle konuşmak istiyorum dedi. Ben de Aydilge biz seninle yapsak yapsak düet yaparız dedim. Yok senle değil dedi ya, ben dedi Gripin'le yapmayı düşünüyorum. Ne düşünüyorsun dedi bu konuda. Ya bana ne soruyorsun o zaman, kapat dedim telefonu.
Eyvah, aman işinizi bölmüş. <laughs> Yok, iyi ki öyle olmuş. Şahane oldu vallahi. O kadar mutluyum ki Aydilge'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki yapmışız.
Ha.
Vallahi süper.
Ay canım Birol'cum, ben de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak konser yapmıyorsunuz. Tamam, bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Herhalde yazın biraz rahatlayacak gibi gözüküyor. Geçen senin eski menajerlerden hala çalışıyor musun bilmiyorum ama adam kahve arabası yapmış, kahve satarken gördüm.
Umarım.
Yani insanlar meslek değiştiriyor. Bir an önce normalleşmemiz lazım. Anladın mı abi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Kimden bahsettiğimi anladın.
Evet, sevgili Sacit Tafakçı'dan çalışmıyoruz ama çok beraber çalıştık, güzel şeyler yaşadık, severek çalıştık.
Evet, evet.
Yolu açık olsun ama işte durum bu. Yani hepimiz farklı şeyler yapmak mecburiyetinde
Evet.
Evet.
kalıyoruz.
Evet ya.
Bir an evvel ortam düzelirse en sevdiğimiz işe geri dönelim.
Tamamdır. Biz de katıldığın için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Birol'cum.
Ben teşekkür ederim.
Çok öpüyorum seni.
Aydilge'cim öpüyorum. Baba iyi eğlenceler, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
Çok sağ ol. Renk kattın bize. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz. Bye.
Sağ ol Birol'cum. Hadi bay bay. İçimde kardan bir kadın ağlar. Yani
Yaşlarımla, yaşlarımla.
Birol Namoğlu burada şarkıyı öyle okumuş. İçimde kardan bir kadın ağlar.
Ağlıyor gerçekten o hissi.
Kardan ağlıyor yani.
Yani kardan kadın ağlıyor. Aslında kadın o kadar artık böyle erimeye başlamış ki içinde kar gibi eriyor. Hani bazen böyle aşık olduğumuzda o hayal kırıklıkları, o yaşadığımız kötü olayların ardından hayal ettiğimiz insan erimeye başlar. Aslında onun o insan olmadığını görürüz.
Evet. Tam olarak neydi o söz? İçimde kardan bir kadın ağlar.
Bir kadın ağlar yaşlarımla. Evet.
Yaşlarımla.
Yani ben ağladıkça o da eriyor, kalbimdeki yeri eriyor. Çünkü artık ben onu öyle görmemeye başlıyorum.
Bir dakika, kadın söyleyince de kardan adam mı ağlıyor?
Evet, evet, evet.
Kadın söylediğinde içimde kardan bir adam ağlar.
Evet.
Yaşlarımla
Evet. Yani o kalbindeki adamı kaybediyor, o da kalbindeki kadını kaybediyor.
kadını kaybediyor. Evet.
Aslında bu biraz karşılıklı ilişkiyi bitirmek isteyen ama bir türlü bitiremeyen iki sevgilinin hikayesi gibi.
Evet, evet.
Hani bir şekilde artık ayrılma zamanı gelmiş. Hatta nakaratta da o yüzden yıkılsın bu kaderin duvarları, yakılan mektupları başkası yazmalı diyoruz. Artık hani başkaları yazsın o aşk mektuplarını, sen değil, ben değil. Birbirlerinden ayrılma hikayesi aslında bu.
Nerede yazmıştın? Kaçtı tarih acaba bunu yazdığında? Neydi tarih pardon?
Yani bunu yazalı, Birol'un da dediği gibi 2,5-3 seneye yaklaşıyor. Ama sonra o sözlere bayağı bir katkı sağladı.
Evet.
Yani beraber sözleri beraber yazdık, geliştirdik beraber.
Geliştirdiniz. Güzel olmuş. Şimdi bu pandemi sürecinde tabii hayranlarla buluşulamıyor konserlerde. Acaba sosyal medyada yoğunlaştı mı görüşmeler, yazışmalar ya da konuşmalar, buluşmalar?
Şimdi evet, yani Instagram'da, YouTube'da ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Online konserler oluyor arada. Orada buluşuyoruz falan ama Kadir Bey yani hiçbir şekilde normal konserin yerini tutmuyor. Yani yine 23 Nisan konseri yaptık mesela online.
Evet, evet.
Yayınlanacak 23 Nisan'da. Ya şarkı bitiyor, kimse alkışlamıyor çünkü kimse yok. Yani boş koltuklara konser yapıyorsun. Sadece kameramanlar çekiyor. Konuşmaya çalışıyorum. Oradaki kameraya konuşuyorum. İnsanlar var gibi. Seslerini duymuyorum. Hep beraber şarkı söylüyorduk biz normalde.
Evet.
Ben aralarına karışıyordum.
Aynen.
Şimdi hiçbiri yok. Çok garip bir ya prova yapıyormuşuz gibi bir şey oluyor sanki. Grubumla prova yapıyoruz gibi. Bir yandan da sosyal medya hiçbir zaman hakiki değil. Şöyle söyleyeyim. Yani geçen <laughs> Enes Batur bile şey demiş. Hani öyle bir TikTok kitlesi geliyor ki korkuyorum demiş ki yani kendisi de bir aslında sosyal medya fenomeni.
Evet.
Ve o bile hani TikTok kitlesinden korkuyor. Çünkü hani inanılmaz milyonlar varmış gibi görünse de arkanda o milyonlar bir anda puf olabiliyor. Yani
Uygulama kapandığı anda her şey
hem öyle hem de senin yerine başka birisini koydukları anda da yok oluyorsun. Mesela Enes Batur'un yaşadığı sıkıntı o.
doğru.
Biz müzisyenler tabii daha çok ürettiğimiz bir şey yarattığımız için onlar dinleniyor ve bizi tabii daha benimsiyorlar. Öyle bir anda silip atmıyor insanlar, dinleyiciler. Ama yine de yani sosyal medyaya göre Ben hiç bakmamaya çalışıyorum. Hani aa çok seviliyorum ya da aa ne kadar çok insan dinledi beni diye. Çünkü dediğim gibi çok geçici, çok yalan. Çok bir varsın bir tok yani. Hani TikTok.
Evet, doğru.
<laughs>
Sosyal medya fenomenleri de şarkıcı oldu.
Hı hı.
Yani özellikle biraz önce TikTok'tan bahsettik. TikTok fenomenleri de şarkıcı oldu.
Evet.
Hatta ben biliyorum ki çok popüler olan TikTok fenomenleri de şu anda sırada bekliyor. Yapımcılar üzerine para verip onlara şarkı okutturmaya çalışıyorlar.
Evet.
Çünkü onlar şarkıcı değil. Ve doğal olarak da bir kitleleri olduğu için nasıl Enes Batur da şarkı söylüyor veya Rain Man de şarkı söylüyor. Kitleleri seviyor. Onlar öksürse seviyorlar tabiri caizse.
Evet.
Yani böyle de bir şarkıcı güruh geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben sosyal medya fenomenlerine kızmıyorum da müzisyen arkadaşlarıma kızıyorum. Çünkü müzisyen arkadaşlarım bozuluyorlar. Hani bunlar şarkı söylemesin diye. Ama ben de şunu diyorum, siz niye kendinizi karşılaştırıyorsunuz ki?
Evet.
Yani onlar içerik üretiyor.
Doğru.
Şarkı olarak da içerik üretiyor. Yani şarkıyı da bir program gibi ya da sosyal içerik olarak düşünüyor.
Aynen. Bir içerik olarak düşünüyorlar. Doğru.
Sen niye kendini onunla karşılaştırıp kendi müziğine onunla değer biçiyorsun?
Evet, evet.
Bozulmamak lazım. Yani ben öyle görüyorum. İçerik üretiyorlar. Hani ben onları müzisyen olarak düşünüp aa işte niye onlar da şarkı yapıyor vesaire diye böyle bir alınma, gücenme asla olmuyor. O yüzden ben kendimi karşılaştırmıyorum açıkçası.
Bir müzisyenin şarkı söylemesi ve dijitalde çok fazla oy almaması, ama bir fenomenin ilk defa şarkı söyleyip o müzisyenden, hani benim diyen, hepimizin kabul ettiği şarkıcılığı, müzisyenliği 10 numara olan o müzisyenden daha fazla tıklanıyor olması, belki de 100 milyon daha tıklanıyor olması bir müzisyeni acaba üzüyor mu? Ya da buna takılıp kalıyor mu?
Evet, bunu anlıyorum üzülme noktasını. Hani ya ben bu kadar emek veriyorum, beste yapıyorum, söz yazıyorum. Neden hani şarkı bile söyleyemeyen bir insan beni geçiyor gibi düşünüyor olabilirler. O noktayı anlıyorum.
Evet.
Haklı yanlarını görebiliyorum. Ama işte onu müzisyen olarak düşünmeyip içerik olarak düşünürlerse rahat ederler. Yani müzisyen arkadaşlarıma hep öyle diyorum.
Hmm.
Yani bunu siz burada ortada bir besteci, söz yazarı yok. Yani o anlamda kendini geliştirmeye çalışan, enstrüman çalıp ne bileyim hakiki bir müzik yapmaya çalışan biri yok. Orada müzik malzeme. Müzisyen için müzik hakiki hedef. Yani müzik asıl olayımız.
Evet.
Oysa fenomenler için müzik malzemelerden, araçlardan bir tanesi.
Aynen.
Çok dinlenilmesi onun iyi bir müzisyen ya da senden daha iyi müzisyen olduğu anlamına gelmiyor.
Şarkıcı olduğu anlamına gelmez. Evet.
O çok takip edildiği için dediğiniz gibi öksürse bile sizin şarkınızdan çok dinlenecek ve izlenecek.
Bir de hayat sadece dijital değil.
Yani bunun radyosu var, müzik televizyonu var.
Tabii.
Ondan sonra başka bir kitlesi var, konseri var vesaire vesaire. Sadece dijitalden ibaret de değil aslında hayat. Yani sadece YouTube'dan, sadece Spotify'dan ya da sadece TikTok'tan ya da Instagram'dan ibaret değil.
Kesinlikle öyle. Bir de onlar çok geçici oluyor Kadir Bey. Yani işte dedim ya, Enes Batur bile korkuyor.
Evet.
Yani adamın bilmem kaç milyon takipçisi var. O korku neden? Çünkü başka bir Enes Batur'un sürekli geliyor.
Evet.
Sürekli geliyor ve o yüzden tehlikede hissediyor kendini.
Evet, evet. Orada çok çabuk tüketim var.
Evet.
Her şeye karşı inanılmaz bir tüketim var. Bakalım orası ne olacak. Ama ben de programı kapatmam lazım.
<laughs>
Bizim programın da sonuna gelmişiz. Aydilge çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
İyi ki geldim vallahi.
Parmak İzlerin şarkını konuştuk ama bundan sonra da yeni bir projende vardır herhalde. Cepte duruyordur.
Evet, yaz için böyle, evet solo yaz için.
Solo mu? Bak ben düet yaparım. Hazırım.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, düet yapıyorum.
<laughs>
Diyet değil, düet yapıyorum. Bakın haberiniz olsun.
<laughs>
Sonra yakında Aydilge de bir zamanlar Ferhat Göçer'in yaptığı gibi düetisyen oluyormuş. Ferhat Göçer de herkes de düet yapardı ya.
<laughs>
Düetisyen olup çıkıyormuş.
<chuckles>
Evet. Çok da güzel bir program oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tabii programımıza katılan Birol Namoğlu'na da teşekkür ediyoruz. Number One Star programından bugünlük de bu kadar. Aydilge'ye çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.